Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bir, bir buçuk yılın ardından kanalın şifresini hatırladık ve video çekmeye karar verdik. Çok kişi biliyordur arkadaşlar, bu Yamaha'nın e-bike'ları bayağı popüler oldu. Niye popüler oldu? Çünkü uygun fiyatlı geldi. Bayağı uygun fiyatı. Ben nakit olarak doksan iki bine aldım Yamaha'nın bayisinden. <clears throat> Öncelikle bisikleti bir iki aydır kullanıyorum. Tecrübelerimi aktaracağım. Ee, hani kesinlikle reklam için falan değil. Teknik özelliklerin de detayına girmeyeceğim. Zaten bunlar internette yazıyor. Yani genel olarak neler yaşadım, nasıl bisiklet, ne sorunlar gördüm, parça kalitesi nasıl, bunları anlatacağım. Çünkü bayağı milletin aklında soru işareti var sağlamlık olarak, parça olarak. Boyum uzun olduğu için large aldım. Large modelde şurası iki santim daha uzun geliyor. Sanırım bu kısım aynı. Yani medium'la karşılaştırdığımızda o şekildeydi. Başka sanırım bir dropper yirmi beş milim veya elli milim uzuyor. Onun dışında başka hiçbir farkı yok. Arkadaşlar bisikletin fiyatı gerçekten çok ucuz. Ee, sanırım lansman fiyatı böyle çünkü yurt dışındaki fiyatıyla alakası yok. Zaten direkt gördüğüm fiyatı direkt Yamaha bayisine gittim, sabahtan aldım. Yani bu donanımda şu an bu bisikleti motorsuz şekilde bu fiyata da bulmanız zor Türkiye'de. Arkadaşlar bunun motorunu, bataryasını sökün. Direkt bu şekil enduro olarak satış açın, yine bedava. Yani bu fiyata garantili Türkiye'den bir enduro bisiklet alıyorsunuz ve parçalar cidden çok güzel. Yani fiyatına göre üst seviye bir parça. Öncelikle süspansiyonlardan başlayayım ben. Önde Lyric'in Ebike modeli var. Yani yüz altmış bin yanlış hatırlamıyorsam. Yani Lyric, bu RockShox'ın hani yarı olur, Pike olur. Lyric en üst seviyesi kalitelisi olarak bu otuz beş milimliklerde. Yani çok memnunum maşadan. Ee, ben biraz sert kullanıyorum. Bu yüzden burada dört tane volume spacer var. Kutunun içinden de iki tane çıkıyordu. Ben ekstra iki tane daha ekledim. Şokta da en büyük volume spacer'ı bastım, taktım. Burada charger var ama arkadaşlar bu modelde bu charger'ın çok bir etkisi yok. Yani hemen hemen hiçbir etkisi yok hatta. Sadece çok sert bir atladığınızda böyle yüzde beş falan belki etki ediyordur. Onun dışında reboundlarımı orta ayarda kullanıyorum. Şokumuz da Super Deluxe. Burada şokun kitlemesi var. Çok güzel bir avantaj. Yani bu enduro bisiklet uzun yola çıktığınızda, yani uzun yol diyeyim, hani dağ yoluna çıktık, çıkıyorsunuz yokuş yukarı. Şoku kitlemeniz batarya ömrü açısından bir yüzde on falan katkı sağlayacaktır. O da çok güzel bir detay olmuş. Genelde bunlarda kitleme gelmiyor çünkü. Ama vites seti Deore X T'nin bu yeni model on iki vites setinden var. Ya güzel, gayet güzel, üst seviye bir set. Ondan sonra ayna kolumuz Praxis'in gayet güzel bir marka. Ha, bu sol sağ sol crank olarak takılıyor. Bu Yamaha kendi motoru. Onun dışında burada bir chain guide var. Gayet güzel. Dropper'ımız gayet güzel. Boşluğu çok az. Normalde bazı bu fiyatlı, uygun fiyatlı endurolardaki taktıkları dropper'lar çok boşluk yapıyor. Ama bunda öyle aman aman bir boşluk yok. İdeal bir boşluk var. Fren setlerimiz Magura M T beş. Arkadaşlar gayet güzel, ideal bir fren seti Ebike için.
Kolay kolay ısınmaz, sert tutar. E, rotor biraz daha kalındır diğer modellere göre. Bu yüzden uzun ömürlü, güvenilir bir fren tutuşu sağlar. Yani mesela ben değiştirmek istemedim. Elimde Saint Set de var ama Magura M T beş hani bu bisiklet için tam ideal olacak fren. Hani kişiye kalmış bir şey. Bu fren kolları biraz kalın geldiği için belki değiştirmek isteyenler olabilir ama beni açıkçası hiç rahatsız etmedi ve tutuşta da bir sıkıntı olmadı. Ön arka iki altmış lastik geliyor. Ben direkt tubeless'a geçirdim. Geldiği gibi. Zaten tubeless bandı da üstünde geliyor. <clears throat> Jant setlerimiz arkadaşlar markası yazmıyor. Ama V T B üretimi olabilir. kırk milim iç genişliği var. Gayet sağlam bir çember. Göbekler zaten rulmanlı oluyor bu modellerde. Yani rulmanlı göbek zaten free hub'ı bozulmadığı sürece kolay kolay arıza yapmayan bir göbek. Yani maksimum rulmanı kötüdür, onunla değişirsiniz. O açıdan bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Jant setleri gayet iyi. Lastikler gayet iyi. Önde D S F var. Arkada da Recon var. Arkanın dişleri biraz ince ama yeterli oluyor. Hani isteğe göre değişebilirsiniz ama ben ihtiyaç duymadım. Çok dik patikalara çıkmadığım için. Onun dışında gidon gidon boğazı yine markasız ama tabii ki bunlar markasız değil, dandik olacağı anlamına gelmiyor. Bunları mesela Yamaha belli bir firmaya ürettiriyor üstünde markasız olacak şekilde. Ve bu firma gidip de bunu X C için üretmiyor. Sonuçta Enduro için üretiyor ve gayet sağlam, güvenilir bir gidon gidon boğazı var. Ki açısı falan da bence gayet güzel. Yani ortalama şöyle baktığımda bir yirmi beş otuz rise'ı var. Yani tam uyuyor bana. Hani bütün hareketleri rahat şekilde yapıyorum. Dediğim gibi gidon rise'ı gayet güzel. Boğazın kısalığı gayet iyi. Burada kırk kırk beş milimlik bir boğaz var. Abi elcikler biraz kalın gelebilir. Ama ben ilk başta çok kalın hissettim ama zamanla alıştım. Yani değiştirmedim. Elimde bir sürü elcik olmasına rağmen direkt bu şekilde stok haliyle kullanıyorum. Bisiklette hız göstergesi yok. Bunun eksik olduğunu söylüyorlar. Hani bisikleti dezavantajı olduğunu söylüyorlar. Ama sonuçta daha da atlayıp zıplıyorsunuz, tırmanıyorsunuz. Siz yol bisikletçisi değilsiniz. Yani hızınızı görseniz ne olur? Burada iki tane ışık var sadece. Biri şarjı gösteriyor. Bir de, de mod değiştirdiğiniz zaman yani ışığa göre modunuzu ayarlıyor. Işık rengine göre falan değişiyor. Bir tane otomatik modu var. Onu tam çözemedim. Ya verdiğiniz güce göre mod ayarlıyor ya da yokuşa göre ayarlıyor. Çünkü bazen mesela düz yolda giderken tam sert bassam da maksimum gücü almıyor. Ama yokuş çıkarken maksimum gücü al- alıyor. Onu bir garip güzel yapmışlar. Yani o pil sağlığı açısından çok iyi. Hani uzun menzil açısından. Onun dışında anlatacak başka bir şey yok. Sele kendi Yamaha'nın selesi gayet rahat. E, arkadaşlar burada Yamaha Dual Twin diye, yani Dual Twin diye bir tane sistem e, esneme geometrisi olduğunu söylüyor. Bu da ne arkadaşlar? Bu iki parçadan oluşuyor kadronun bu kısmı. İkisi birbirine sağdan soldan kaynaklanıyor. Bence bu daha sağlam. Çünkü içte sağlam olması gereken yerlere de ekstra içeriden önceden kaynak atma şansları oluyor. Ve zaten şu atılan kaynağa bakın. Gayet geniş, pürüzsüz bir kaynak. Ki zaten bu Yamaha yani. E, kadro garantisi açısından sorun olacağını sanmıyorum. Evet, o zaman sürüşe geçelim. Şimdi birkaç atlayıp zıplayacağız burada. Şahintepe'deyiz.
Yarak gibi oldu. La bu rampadan artık Bok gibi oldu.